Yine el frenini unutan bir sürücü ve yine bir kazayla devam edeceğiz. Bu kez minibüsün sürücüsü yokuş aşağı inen aracı eliyle durdurmaya çalıştı. Tabii ki başarılı olamadı. İşte o anlar ve kameralara yansıyan diğer kazalar geliyor ekranlarınıza şimdi.
El freninin çekilmemesi yine kazaya neden oldu. Korku dolu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Bir sürücü yokuş yukarı park ettiği minibüsün el frenini çekmeyi unutunca ortaya bu manzara çıktı. Sürücü aracını durdurmaya çalışsa da başarılı olamadı. Minibüs aşağı doğru kayarken arkasındaki kamyonet geri manevrayla kazadan kıl payı kurtuldu. Minibüs kaldırıma çıkınca durabildi.
Motosiklet buraya kadar geldim. Bir de adam yaralı.
Kazanın sesi üstüne dükkanlarından çıktılar, gördükleri manzara karşısında şoke oldular. Rögar kapağının yerinden oynaması nedeniyle motosiklet sürücüsü kontrolünü kaybetti, aracından düştü, metrelerce sürüklendi. Yağış yolu kayganlaştırdı. Araç virajı hızlı alınca kaza kaçınılmaz oldu. Şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kamyonet metrelerce kayarak duvara çarptı. Kamyonetten hemen önce farklı yöne giden otomobil saniyelerle çarpışmadan kurtuldu. Kazada şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Cadde üstünde motosikletle araç çarpıştı, yaralı sürücü kayıplara karıştı. Kazadan sonra bölgeden uzaklaşmasının nedeni daha sonra anlaşıldı. Kırık ayağının acısına dayanamayıp hastaneye gidince iki ayrı suçtan araması olduğu ortaya çıktı. Kazaya karışan iki sürücünün de ehliyetinin olmadığı belirlendi.